Merhaba arkadaşlar. Bugün bir soruya cevap vereceğiz. Otaku nedir? Otaku anime sever demek değildir. Otaku bir çeşit çok takıntılı bir insana denir. Pasakon otaku, anime otaku. Yani otakunun binlerce çeşidi olduğunu söyleyebilirim. Ve en önemlisi otaku gerçekte Japonlar tarafından kötü gözle bakılan bir şeydir. Yani bir kızla misal çıkacakken ben otakuyum veya ben bir anime severim derseniz büyük ihtimal kız sizden soğuyacaktır. Bir 90% falan. O yüzden yani eğer anime severseniz bile bunu kıza söylememenizi tavsiye ederim. Eğer ileride bir Japon kızla çıkacaksanız. Ve animelerden Japonca öğrenilir mi? Animelerden Japonca öğrenilir ama izlediğiniz anime çeşidine göre bu oran bir hayli düşük olabilir. Çünkü misal Nanatsu no Taizai, Naruto, Dragon Ball, yani o tür şeyler izlerseniz Japoncanız çok fazla ilerlemeyecektir. Daha böyle okul hayatı olan animeler izlerseniz daha iyi bir Japonca öğrenebilirsiniz. Daha bir yüksek bir dil.